ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Limak Doğu Anadolu Çimento hakkında konuşacağız. Oba Makarna hakkında konuşacağız ve Pasifik Donanım hakkında konuşacağız arkadaşlar. Borsa İstanbul bugün aşağı doğru dökülse de bu kağıtlar yeni kağıtlar, fiyatlanmamış kağıtlar olduğu üzere arkadaşlar yukarı doğru tepki aldılar. Gayet iyi performans gösteriyorlar diyebilirim şimdilik. Şöyle bakıldığında Pasifik Donanım arkadaşlar %9.52, yani saat 6 itibariyle %8.10'luk bir kapanış yapmıştı ve karanlık odadan çıktığında arkadaşlar %9.52 ile son fiyatını 161 lira ile zirvesini tazeledi diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten müthiş performans gösteriyor. Daha önceki videolarda da söylemiştim arkadaşlar, yabancı yatırımcı teknoloji şirketlerine yöneliyor diye bir haber vardı. Ondan sonra teknoloji şirketleri bayağı bir hisseleri yukarı doğru hareketlilik almıştı. Pasifik Donanım da yukarı doğru tırmanmaya devam ediyor. Bakalım şöyle grafikten de bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi grafiğimize baktığımızda arkadaşlar Pasifik Donanım 15 kez tavan çeken süper bir kağıt diyebiliriz. Şuradan aşağı doğru bir düzeltme hareketi çekti ve yeniden yukarı doğru toparladı. Sat sinyalini kırmadan da yukarı hareketliliğini aldı arkadaşlar. Şurada sat sinyalini de bir kez yoklamıştı. Burada aşağıda şu 117 seviyesi bizim için bir destek noktası olacak demiştik. Güçlü bir destek noktası. Hatta buraya kadar gelip aşağıları da test edebilir. Çünkü bu kağıt arkadaşlar düzgün bir düzeltme hareketine gitmedi demiştim. Çünkü sürekli şirketler içeri para pompaladı. Sürekli içeri para pompaladı. Burada bir kar realizasyonu diyebiliriz. Çok sert bir düzeltme yoktu aslında. Kar realizasyonu yaptıktan sonra tekrar yeniden yukarı doğru bir hareketlilik aldı. Gerçekten çok iyi performans gösteriyor. Seçimlerden sonra da şimdi bir seçim gerginliği var ya önümüzde. Bu seçim gerginliğinin akabinde de yabancı yatırımcı teknoloji şirketlerine yönelmeye devam ederse bu kağıtta da artık yukarı doğru 200'lere doğru hareket alabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gerginlikten dolayı yabancı yatırımcı bir miktar geri çekilme yapabilir. Onlar geri çekilme yaparsa bizim yerli yatırımcı onlardan önce geri çekilme yapmaya çalışıyor. O yüzden Borsa İstanbul bayağı dalgalı görünüyor. Ama seçim sonrası her şey daha güzel olacağı benziyor. FED faiz kararı indirimi konuşuluyordu. Belki de pas geçebilir arkadaşlar FED. Çünkü biliyorsunuz enflasyon verileri açıklandı Amerika'da. Enflasyon verileri beklentilerin üstünde geldi. Bu da faiz indirimini öteleme kararını aldıklarını gösteriyor bize.
Fakat Türkiye'de de bir sosyal mesaj verdiler. Türkiye'nin de faiz arttırması gerekiyor diye konuşuldu. Bu da arkadaşlar Türkiye'nin faiz arttırabileceği ihtimalini gösteriyor bize. Muhtemelen bir faiz artışına gidecektir. Borsa İstanbul için bu da negatif bir haber diyebilirim. Şimdi kağıtlar yeni fiyatlanmamış. Dediğim gibi yarın bakacağız. Borsa İstanbul periyodik olarak yaklaşık olarak 3 haftadır arkadaşlar hafta başı pazartesi, salı, çarşamba bize aşağı doğru döküyor. Perşembe ve cuma günleri yukarı doğru tepki alıyor. Şimdi beklentim yarın ve öbür gün Borsa İstanbul'un yukarı doğru tepki alması. Eğer Borsa İstanbul yukarı doğru tepki alırsa Pasifik Donanım da o tepkiye ayak uydurabilir arkadaşlar. Hali hazırda yukarı doğru yürümüşken bir miktar daha yukarı sert yükseliş gösterebilir diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyip sabırla hep birlikte göreceğiz arkadaşlarım. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım arkadaşlar. Diğer kağıdımızda Oba Makarna. Oba Makarna'da arkadaşlar %50'sini neredeyse, yani %49'du galiba bireysel yatırımcıya dağıtılan lot sayısı. Yaklaşık olarak %50'sini kurumsallar aldı. Şimdi bu alan kurumsalların da şirket ortakları olabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani kağıtta, tahtada böyle keri silkelemeyi bol bol yapabilirler bu hissede. O yüzden aşağı doğru, zaten yukarı doğru iyi bir şeyi de yakalayamadı. Tavan serisi de yakalayamamıştı. Yakınlardan aşağı doğru dökülmesi aslında ekleme fırsatı olarak da görülebilir demiştim arkadaşlar. Yani bu kağıt buralardan tekrar geri yukarı dönebilir dedim ve bugün döndü, %3.16'lık yukarı doğru bir performans gösterdi. Şöyle grafiğini açalım arkadaşlar. Grafik üzerinden daha net bir şekilde konuşalım bence. Şöyle grafiğine baktığımızda arkadaşlar Oba Makarna'nın şurada yukarıda bir şey vererek geldi arkadaşlar demiştim. Gap boşluğu vererek geldi demiştim. Ve muhtemelen de bu gap boşluğunu da doldurmayı deneyecektim. Yani şurada bakın yukarıda çok büyük bir boşluk verdi değil mi? Ve şu aşağıda da bir gap var. Bir boşluk da burada var arkadaşlar. Bu boşlukları yeniden doldurmaya gidecektir dedim. Algoritmanın ritmik hareketliliği, yani robotun ritmik hareketliliği, boşluk verdiği zaman çiziyor ya robot. O şey boşluğu verdiğinde ben burada hata yaptım diye tekrar yeniden o boşluğu doldurmaya gidiyor. Şimdi bakıldığında şöyle yukarıya doğru aşağı doğru inerken yukarıda iki tane boşluk bıraktığı için bu boşluklar da arkadaşlar doldurmaya için yeniden yukarı doğru hareket alacaktır demiştim. Zaten birinci tavan bölgesi şurada 43 lira 24 kuruştu. Oraya kadar çok yaklaşmıştık. Buralardan tepki alabilir olmadı. Yani şu 43'ü test edecektir dedim. Yoksa buradan tepki alabiliriz ve buralarda eklemek için iyi yerler diye düşünüyorum arkadaşlar demiştim.
Ya hala aynı şeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü gap boşlukları var yukarıda. O boşlukları doldurmaya yürüyecektir bu kağıt. Henüz fiyatlanmaması da güzel arkadaşlar. Tamam, yukarılarda belki keri silkeleme hareketlerine falan maruz kalabiliriz belki ama şimdilik şu bulunduğu yerler bulunmaz fırsat yerleri diyebilirim yani. Çünkü seçimlerden sonra bu kağıtta henüz hiç fiyatlanmamış 0 kilometre gibi bir kağıt seçimlerden sonra da yukarı doğru güçlü yükselişler yapacaktır diye düşünüyorum Oba Makarna'da arkadaşlar. 100'den fazla ülkeye makarna satan bir şirket, yıllık karlılığı da ortalama 1 milyar 100 milyonun üzerinde ve arttırıyor. Ufak ufak arttırıyor. Yani ufak dedim 1 milyar 100 milyon, 1 milyar 200 milyon, 1 milyar 300 milyon. Yaklaşık olarak yıllık 100 milyon 100 milyon artışlar gözleniyor. 100'den fazla ülkede makarna satıyoruz diyor. Şirkete bakıldığında aslında kötü diyemem, fena değil arkadaşlar. Sadece lotların %50'sinin kurumsalın elinde olması biraz negatif. Bu adamlar sık sık keri silkeleme yapabilirler görünüyor ama kağıt yukarı doğru fiyatlayacaktır. Buralar güzel fiyatlar diyebiliriz arkadaşlar Oba Makarna için. Ve bu da güzel fiyatladı yani. Şöyle bakıldığında %3.16'lık fiyatını 49 liraya getirmeyi başardı yeniden Oba Makarna'da. Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul'da pozitif hareketlilik olursa, yukarı doğru tepki alırsa Borsa İstanbul bu da yukarı doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim arkadaşlar. Diğer kağıdımızda Limak Doğu Anadolu Çimento gerçekten bugün müthiş bir performans göstererek tavan çekti. Son fiyatını 33 lira 08 kuruşa yeniden getirdi arkadaşlar. Yeniden getirdi diyorum çünkü ben bu kağıtta 34 liradan ekleme yapmıştım yani. Aşağı doğru gittikçe bir miktar bir miktar daha eklemeler yaptım. Maliyetimi biraz daha aşağı çekebilmek adına arkadaşlar. Şimdi bu şirkette biliyorsunuz diğer bir çimento şirketini satın aldı halka arz geliriyle. Hangisiydi? Ergani. Limak Ergani Çimento Fabrikası. Yani ikisi de Limak grubuna ait şirketlerdi. Limak bir holding arkadaşlar. Limak Holding var. Bu holdinge üye olan şirketler isminin başına Limak etiketini alıyor. Limak Doğu Anadolu Çimento ve diğeri de Limak Ergani Çimento Fabrikasıydı. Oranı satın aldılar. Kendi bünyesine kattılar. Böylece şirket büyümeye gitmiş oldu. Zaten yıllık karlılığına bakıldığında arkadaşlar her sene karlılığını ikiye katlayan bir şirketti bu. Ergani Çimento Fabrikası'nda satın alınca iki katının daha fazlasını arttırma ihtimali var gibi görünüyor. Çünkü biliyorsunuz büyümeye giden şirketlerin karlılığı da büyür arkadaşlar. İlerleyen yıllarda daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. İnşaat sektörüne hizmet götüren firmalarda seviyorum ben açıkçası, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle grafiğine bir göz atalım. Bu kağıt da henüz fiyatlanmadığı için daha öncesinden söylemiştim ben. Şöyle demiştim. Bu kağıtlar Seçim sonrasında hani 33-34 liraları bir daha göremeyebiliriz. Basar gider demiştim. Çünkü hiç fiyatlanmamış daha henüz bu kağıtlar arkadaşlar. Seçim sonrasındaki rally havasında falan bu kağıtlarda bu fiyatlar hayal olur gider yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle grafiğine de bir göz atalım birlikte hemen güzel performansı birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Şurada bakıldığında yukarıdan aşağı doğru bizi güzel bir kar realizasyonu yaptılar diyelim. Çünkü şöyle bakıldığında arkadaşlar, evet, tavan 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 serisinden sonra bir miktar aşağı doğru döküldü. Şuradan destek aldı 30 lira. 30 lira civarından arkadaşlar destek alıp yukarı doğru güçlü bir tepkime aldı. Borsa İstanbul'da dediğim gibi Perşembe ve Cuma, yani 3 haftadır bakıldığında pazartesi salı aşağı doğru dökülüyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma yukarı doğru tepki alıyor. Bunu ritmik olarak 3 haftadır tekrarlıyor Borsa İstanbul. Eğer yarın ve öbürsü gün akabinde yukarı doğru yine tepki alırsa, ki alacak gibi görünüyor, öyle düşünüyorum. Bu benim tamamen kendi kişisel fikrim. Tepki alırsa bu kağıtlar zaten Borsa İstanbul aşağı giderken yukarı tepki aldılar. Fiyatlanmamış olduklarından dolayı hem Borsa İstanbul'da bir yandan yukarı giderse bunlar da daha iyi coşku yaşayacaktır, öyle söyleyeyim. Yarın biz burada arkadaşlar hem sat sinyalini kırmayı deneyeceğiz hem de 34.30'un tekrar yeniden üzerine atmayı deneyeceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento'da, yani şöyle söyleyeyim, Borsa İstanbul eğer pozitif bir tepkime yaparsa yukarı doğru, bu da belki yeniden tavana doğru yürümeyi tercih edebilir. Ama Borsa İstanbul'da coşku havası olmazsa, yani yukarı tepki almazsa bizim hedefimiz sat sinyalini kıralım, 34.30'un üzerine atalım. Bu da kafi diyebilirim benim için. Evet arkadaşlar, durum bu. 3 tane kağıdımızda bugün Borsa İstanbul'un böyle sert aşağı doğru dökülmesine rağmen bu kağıtlar yukarı doğru tepki aldı. Yani düşünmeyin ki bu kağıtlar sebepsiz niye yukarı gitti. Kağıtlar henüz yeni olduğu için, fiyatlanmamış olduğu için arkadaşlar ilgi görüyor, öyle söyleyeyim. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.